Pedere ne hediye olur ya? Duvarı mı boyasak kız? Ha? Doğalgaz faturasını mı ödesek abi? Anam, çöp vergisini mi versen kız?
Zaten bence şu an veriyor. Ayağa kalk.
Allah Allah.
Adamcağıza ne hediye alsak biz ya?
Ya niye kasıyoruz ki? Gidip soralım.
Ev alın babanız.
Üstüme iyilik sağlık ya.
Eh be anne ne ettin sen?
Çocukken gazetelerin verdiği, uğulayıp yaptığınız karton ev var ya. Babanız onu hala saklıyor. Çocuklarım benim için kendi elleriyle ev yapmış diyor.
Anne ev bizim, kirada oturmuyoruz ki.
Bir yazlık alsanız fena mı? Hem ananız da sağlığına kavuşur. Benim hastalığım İstanbul'muş meğer. Kurtarın beni bu dertten.
Ana, bu masanın altındaki Feyza'nın karakurisi.
Anne.
Bildiğin elini tuttum.
Sen bu robotun üstüne cam koyup sehpa mı yaptın?
Sevmedim ben bunu. Çaki gibi dolanıyor evde.
Bunun başı nerede ya? Kalkın gidelim Allah aşkına. Peder Bey'in arkadaşlarına sorarız.
Sen beni var ya onlardan daha az seviyorsun. Kafam nerede?
Kafan senin doğuştan yok salak seni. Hadi.
Feyza'yı zengin bir kocaya verin. Üç beş sıcak lokma girsin babanızın kursağına.
Şerif amca biz sıradan insanlarız. Mucize falan gösteremeyiz. Mümkün olan şeyler iste.
Kuma getirin. Annenizi ikna ederseniz, kabullenirse değmeyin babanızın keyfine. Benim öyle evladım olacak. Öldürsün ölürüm lan. Torunumu sevmem, onu severim.
Heh, işte öyle bir şey olsa anam alayımızı gömer.
O zaman içinizden erkek olmayanınız evde anasını oyalasın. Siz babanızı mektebe götürün.
Ben hayatta beceremem. Kesin bir pot kırarım. Zaten annem anlar.
Govel govel konuşma kızım ya. Sen böyle bir şey yapabileceğimize ihtimal veriyor musun abisi? Şerif abi ne diyorsun ya?
Biz zaten sana niye sorduysak kalk kız. Hadi.
Ustacığım kolay gelsin. Biz babayı alacağız da. Babaya hediye alacağız yani. Özel bir gün falan da değil. En iyisi nedir bu hediyenin? Yani insanlar babalarına ne hediye alıyorlar?
Kardeş hiçbir fikrim yok. Allah neden de hiç görmedim ki.
Vay arkadaş, ülke babaları unutmuş ya. Babalara küskün bir nesil yetişiyor abi. Fark ettin mi?
Tok esnaf olunca. Tok esnaf, tok.
Paketledim, buyurun.
Post makinesi var değil mi?
Var tabii ki.
O zaman nakit ödeyeyim.
Bir babanın en gurur duyacağı hediye hayırlı evlattır. Evladiyeliktir, gözünün önündedir. Sağda solda hep onu anlatır. Gözleri dolar ondan bahsederken. E siz tabii bu hediyeyi çok gördünüz adama. Hayatını zindan ettiniz be adamın. Bir değil, iki değil. Üç hançer soktunuz lan adamın böğrüne. Emekli orgeneral, aman emekli mühendis Tahsin'in su tesisatçı evlatları. Beceriksizler.
Lan bir kere bir hayrını göreydik be, bir kere.
He. Babanız da sizden bahsederken lafı hep bu cümleyle başlar. Biz de oradan anlarız sizden bahsettiğini. Hayırsız evlatlar.
Neyimizi beğenmiyorsunuz siz bizim ya? Şunun şurasında esnafız. Sezai, rızkın 9'da ticarettedir kardeşim.
Allah Allah. Sanki İpek yolunu ticarete açtı. Uluslararası transatlantiklerle şeker taşıyor. Lan dükkanında yazar kasası olmayan adamsın oğlum sen. <laughs> Allah Allah, ne ticareti. Ailesizler. <laughs> Adama Z raporu dedim, izledim o filmi diyor.
Allah.
Abilerim, bir hafta ben edebilir miyim?
Tabii abisi. Çatır çatır yapıştır.
Kız sen sus. Adamın serisini bozdun zaten. Ne kadar içinde kalmışsa artık adamın. İki Y kullanmış ismini koyarken. Metin Ali Feyyaz'ı ne kadar seviyor babam biliyor musun? Şuursuz. Lan! Lan! Ne oldu?
Metin Ali Feyyaz.
Has tu ya pehlivan.
Ne oluyor lan?
Ya ne yapalım evlat diye onları mı getirelim?
Lan ne evlatları? Govel bu kız ya. Vallahi govel ya. Ya fena mı olur babam onlarla bir fotoğraf çektirse? Nasıl mutlu olur adam?
Evet.
Evet. Vallahi çok mutlu olur. Bak bu fikri benim verdiğimi söyleyin Tahsin Baba'ya, tamam mı? Fikrin babası benim.
Vay arkadaş. Adam dişinin kalıbını döktürmüş lan. Ya arkadaş ya ateş gördüm mü dayanamıyorum. Böyle bakıp kalıyorum hipnotize olmuş gibi.
Oğlum elini kolunu sokma oraya ya. Yanacaksın kalacaksın başımıza. Geç şuraya.
Bu ofisin en büyük gideri odun lan. Odun deyip geçme. Ne kadar odun, o kadar ateş. Geçen ay 1,5 ton odun yakmışım. Bayağı yoğun bir işti. Ofis gideri olarak sadece odun gösterince maliyeden incelemeye geldi.
Neyse ya neyse. Bizim senden ufak bir isteğimiz var. Bize bir abilik yapacaksın.
Adilik yaparım.
Adilik değil, abilik, abilik.
Nüfusumu kullandırtacaksınız yani. Azametimi ve zenginliğimi konuşturtacaksınız. Krallığımdan faydalanacaksınız. Güzel. Anlatın soytarılar. Kral dinliyor.
Türk futbol tarihi boyunca Süleyman Seba'dan başka hiç kimsenin bir araya getiremediği üçlüyü bir araya getirmeni istiyoruz. Metin Ali Feyyaz'ı.
O zaman ben biraz odun getireyim. Şu işi bir konuşalım.
Gol oldu.
Çok yaşa.
Karışma hayatıma. En çok ben yaşayacağım. En çok ben. Hepinizi gömeceğim.